Ey gelli xelqê me, ey xuşk û birayê me, guh bidin gaziya me, ey dayik û bavê me. Ey gelli xelqê me, ey xuşk û birayê me, guh bidin gaziya me, ey dayik û bavê me. Vaye hat xwediyê me, ji nava welatê me, ew in her dozvanê me, Partiya Hüdapare. Vaye hat xwediyê me, ji nava welatê me, ew in her dozvanê me, Partiya Hüdapare. Ey partiya mazluma,
Tu bi xêr hatî Hüdapar.
Ey dozvanê mehrûma,
Tu bi xêr hatî Hüdapar.
Ey gula welatê me,
Tu bi xêr hatî Hüdapar.
Ey azad ya xelqê me,
Tu bi xêr hatî Hüdapar.
Mizgînî va rojhilat li çar aliyê welat, Partiya doza azad ji me re bîne felat. Mizgînî va rojhilat li çar aliyê welat, Partiya doza azad ji me re bîne felat. Xweda ji me re alîkar e, ji me re çare yare, li her cî kare ware, Partiya Hüdapare. Allah ji me re alîkar e, ji me re çare yare, li her cî kare ware, Partiya Hüdapare. Ey partiya mazluma,
Tu bi xêr hatî Hüdapar.
Ey dozvanê mehrûma,
Tu bi xêr hatî Hüdapar.
Ey gula welatê me,
Tu bi xêr hatî Hüdapar.
Ey azad ya xelqê me,
Tu bi xêr hatî Hüdapar.
Merhaba Ejbere.
Tatlı bakın bari. Sen tam bakın davul eder bası.
Na Xwedê ji we razî. Na Xwedê ji we razî be. Serçav.
Neyse. Başkan tadına bak. Ben benim dor dora Hüda Par'ya.
Eyvallah.
Ser serê ser çavê.
Ama hatına destega ve em bên dor dora Hüda Par'ya.
Eyvallah.
Al ve gore me gişa deneme kir. Ve cari em HÜDA PAR jî destek bikin inşallah.
Eyvallah.
Emir ki he.
Na Xwedê ji we razî.
Esnaf hene hakkı wan jî heye.
Eyvallah.
Tarasa şakir.
Eyvallah.
Hacı Vedat adayı mey Çınarı.
Selam aleyküm. Merhaba. Merhaba Ejbere.
Baş inşallah.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Baş baş inşallah.
Merhaba Ejbere.
Baş.
Selam aleyküm.
Selam aleyküm.
Merhaba Ejbere. Eyvallah.
Davet becere. Çon baş inşallah.
Merhaba Ejbere.
Baş inşallah.
Çawanım başın. Eyvallah.
Ji bo gedê ve aila ve em xizmetê bikin. O bes e, Çınara me bile xizmet bibîne. Heviya dua dikim destega dixwazim. Xatirê we.
İca dixwazin vî sorunê me em dixwazin bavên meclîsê bavên gündemê yani ka çima hînî iade millet nebûnin em dixwazin veya bipirsin ji devlet yetkilisiya re.
Hangisi? Neqlê min HÜDA PAR'ê de ne em raya te tenê dixwazin. Dost û nas û ehbab.
Na tek belediye ki ve hebû, tek belediye ki ve Mileneri geçmişavi o ana çikavi Mileneri hoş bu.
Aqaya Pınarê. Eh. Mukayese ki? Eh. Çınarê me, Çınarê me.
Selam aleyküm. Çawan başın.
Çanım baş inşallah. Milletvekili me.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Faruk Dinç, Hacı Vedat Turgut Çınarı adayı Çınarı.
Baş başkan, marun çaki aznaki biduma başkan mevane yokta çiyete.
Pişti pişti me belediye kazanç kir.
Başkan adayı Mey Çınarı.
Me belediye kazanç kir.
Bibi ma Xwedê Resulê Xwedê.
Duvar belediye me ziyaret ke. Ama civar nanet tebxun inşallah.
İnşallah, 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 inşallah başkanım.
Peki mümkün e?
Şahane mümkün başkanım.
Çanım baş.
Selam aleyküm. Ziyaret etmiştik. Eyvallah. Bugün İl Başkanımız Sayın Zeynül Abidin Gülsever ve Çınar Belediye Başkan adayımız Sayın Vedat Turgut ve ilçe teşkilatımızla birlikte Çınar esnafımızı ziyaret ettik. Tek tek gönüllerine dokunduk. Ancak mevcut piyasadaki istikrarsızlık artık esnafımız, vatandaşımız sorunlarını bile anlatmıyor. Çünkü ciddi bir umutsuzluk var. İnşallah biz de halkımızla birlikte Çınar'ımız için, huzurun ve güvenin için bu sefer HÜDA PAR diyeceğiz ve memleketimize, Çınar'ımıza güzelliği getireceğiz. Yani bu yönüyle vatandaşımızın, özellikle esnafımızın rahatlatması konusunda Çınar HÜDA PAR Belediyeciliği ile tanışacak ve buradaki yapılmayan hizmetler bizim belediye başkanımızla bu hizmetler yapılacak. Çınar huzura kavuşacak. Özellikle yollarıyla ilgili yapılmayan hizmetler ve Çınar'ın sürekli böyle Sessiz kalan, yalnız kalan bir ilçe olmaktan çıkacaktır. Bu yönüyle hem köylerimize hizmet gelecek ve hem de Çınar'ımıza hizmet gelecek ve hem de esnafımız bu konuda rahatlayacaktır diyoruz.